Bugün hem kendi seyircimize, taraftarımıza hem Başakşehir taraftarına gerçekten teşekkür ediyoruz. Çok zor saha koşullarında takımlarını desteklediler. İki takımın futbolcularına teşekkür ediyoruz. Oyunu hiç çirkinleştirmediler. Başakşehir Başkanı Göksel Başkan'a ve ekibine teşekkür ediyoruz. Tüm takımları olduğu gibi bizi de müthiş bir misafirperverlikle ağırladılar. Bunlar işin güzel tarafı. Futbol tarafına geldiğimiz zaman söyleyeceğimiz çok fazla bir şey yok biliyorsunuz. Biz daha evvel de bu federasyonu tüm kurullarıyla istifaya davet etmiştik. Hala aynı ısrarımız devam ediyor. Evet, seçilmesine katkılarımız oldu. Bunlardan dolayı üzgünüz, kandık. Görüyorsunuz takım harcama limitleriyle ilgili sabah bir karar alıyorlar. Sonra bakıyorlar ki birilerinin işine gelmiyor. Galatasaray'ın biliyorsunuz her sene şampiyon olduğu için limitleri diğerlerine göre yüksek. Galatasaray'ın bir limit problemi yok. Kimi rahatsız etmiş olabilir bu limit problemi? Biraz dikkatli bakmak lazım. En azından ne kadar tutarsız olduklarını bundan evvel tahkim konusunda da gördük. Disiplin konusunda da gördük. Galatasaray'ın önünü her şekilde engellemeye çalışıyorlar. En son oy birliğiyle değil, Allah'tan oy çokluğuyla PFDK'nın aldığı kararda da gördünüz. Tribünlerin yarısını yok ettiler. Bugün de sahada oynatmamaya çalışan bir hakem vardı. Müdahale etmesi gereken durumlarda müdahale etmeyen bir VAR vardı. Zaten sabıkalı bir VAR. Biraz bakarsanız görürsünüz. Verilmeyen bir penaltımız. Yani Torreira'ya baktığınız zaman oradaki sarı kart, o da inanılır gibi değil. Yani neresinden bakarsanız bakın skandal bir federasyon var. Umarım bir an önce giderler, Türk futbolunun önünü açarlar. Teşekkür ediyorum. Ha bu arada yarınki maçta da rakibi ikinci sıradaki takımı ayakta tutmak için ne yapacaklar? Onu da yarın gözlemleyeceğiz. Bütün gözümüz yarınki maçta olacak. Büyük ihtimalle ikinci takımı ayakta tutmak için, onları da ittirmek için ellerinden geleni yapacaklar. Biz önümüze bakıyoruz, biz sahada oynuyoruz. Okan hocamızı ve futbolcu kardeşlerimizi tekrar tebrik ediyorum. Biz geçen sene de yabancı VAR'la şampiyon olduk biliyorsunuz. Karar ne olursa olsun mutlaka Mayıs ayında Galatasaray şampiyon olacak. Gerçek 5. yıldızı takacak. Onlar sahtelerini takmaya devam ediyorlar. Kendi kamuoylarını oyalamak için benim önerim, hani 1907'ye kuruluş yıl dönümleri 7 yıldız taksınlar, hiç olmazsa havaları olur. Teşekkürler.